Bir yıl önce ne oldu boşanma kararı aldınız?
Amin. İhanet vardı, aldatma vardı abla.
Sen mi aldattın?
Hayır, eşim aldattı.
Eşin seni aldattı.
Evet. Gece kalkıyorum, bir bakıyorum eşim affedersiniz soyunmuş. Yani telefonda dostuna soyunmuş.
Merhaba, Instagram DM'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Bahtsız Bedevi. <laughs> Bu aralar gerçekten çok iyi rumuzlar buluyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Allah kimseyi bahtsız kılmasın. Herkesin nasibi, rızkı bol olsun.
Efendim.
Merhaba, İnci Yeşilyurt arıyor. Rumuz Bahtsız Bedevi ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun abla.
Peki, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Tabii.
Ne yaşıyor Bahtsız Bedevi?
Abla eşimle yaklaşık bir yıldır ayrıyız.
Neden?
Şu anda boşanma davamız var. Devam etmekte olan.
Ne kadarlık evlisiniz?
7 yıllık evliyiz.
Çocuk var mı?
6 yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın. Bir yıl önce ne oldu boşanma kararı aldınız?
Amin. İhanet vardı, aldatma vardı abla.
Sen mi aldattın?
Hayır, eşim aldattı.
Eşin seni aldattı.
Evet.
Bunu nasıl anladınız?
Mesajlarını gördüm. Gözümle bazı şeylere şahit oldum. Yani bu üçüncü kişiyle yani görmedim. Fakat eşimin ihanet mesajlarını gördüm.
Şimdi bazen bir erkekle en ufak bir yazışmayı da ihanet olarak addedebiliyoruz. Ne yazıyordu mesajlarda?
Aşk mesajı. Yani sen geldiğinde işte şöyle eline yüzüne bakacağım, gözlerine bakacağım, sonra sana sıkı sıkı sarılacağım, seni seviyorum gibisinden bir mesaj yazmıştı yani.
Eşiniz mi yazmıştı bunu?
Evet.
Peki. Eşiniz aldattığını kabul etti mi söylediğinizde?
İlk başta inkar etti. Sonra ben kendisini affedeceğimi söyledim.
Evet.
Sonra işte ne olduysa bana anlat dedim. İşte birkaç defa evine gittiğini söyledi.
Evet.
Sonra işte ben kim olduğunu, ismini öğrenmek istedim.
Evet.
Tartıştık, kavga ettik. İşte Ben abisini aradım. Dedim ki bacım dedim böyle böyle hata yaptı dedim. Benim dedim psikolojim bozuldu.
Evet.
Gel dedim, gel dedim bacını götür dedim yani. Yoksa dedim elimden bir kaza çıkacak. Ben kendime güvenmiyorum dedim.
Hı hı. Evet.
O da tutup emniyete aramış. İşte ben bacımın can güvenliğinden endişeliyim diye.
Evet.
Eşim beni şikayet etmeyecek de olsa abisi aradığı için işte gitmiş şikayetçi olmuş benden, işte beni darp etti, beni dövdü. Yani o an benden kurtulmak için gitmiş kadın sığınma evine yerleşmiş.
Evet.
Sonra ailesi gelip götürdüler bunu.
Evet. Yani aslında sizin ona uyguladığınız bir şiddet yoktu, bir darp yoktu ama emniyette öyle bir ifade verdi diyorsunuz.
Yok şöyle, ben sinirlendim yani, boğazını sıktım eşimin. Yani tamam dedim, bir hata yapmışsın dedim. Bana dedim bu üçüncü kişinin ismini söyleyeceksin dedim. Ben ondan hesap soracağım dedim. Çünkü bu üçüncü kişi, ben kamu personeliyim.
Evet.
Ben kamu personeliydim yani eşimin bu şeylerinden dolayı ayrıldım görevimden.
Evet. Evet.
Bu eşim beni aldattığı kişi aynı benim mesai arkadaşımdı. Yani söylediğine göre ismini söylemiyor ama sadece diyor işte senin diyor mesai arkadaşım bu diyor.
Ha ha. Ve siz de işinizden bile oldunuz bu nedenle.
Ben utancımdan ayrıldım. Yani evet, yani bu iş yerinde duyuldu.
Utancınızdan.
Eşimin böyle yaptıkları karakolluk falan oldu. Yakın çevrem, arkadaşlarım duydu. Ben de utancımdan istifa ettim. Eşimden ayrıldım yani.
Anladım. Şu anda bir yıldır ayrısınız. Çocuğunuzu görüyor musunuz?
Çocuğum benim yanımda. Aile mahkemesi geçici olarak anneye verdi velayetini ama ben çocuğum dedim sana asla vermem dedim.
Evet.
İster dedim bu kanun dedim sana versin dedim. Ben bu canını alırım, bu çocuğu yine sana vermem dedim. Çünkü kendisi de gelip alamıyordu zaten çocuğu benden, biliyor çünkü hatasını.
Hı hı.
Boşanma davasını da kendisi açtı zaten, ben açmadım.
Evet. Ama lütfen yok işte şiddetti, canını almaydı, tehditti falan bunlara lütfen başvurmayın. Öyle ya da böyle bir hukuk ülkesinde yaşıyoruz. Her şeyin kararını adalete bırakmak gerekiyor. Peki şu anda siz ne istiyorsunuz? Tekrar onunla barışmak mı istiyorsunuz? Nedir?
Şöyle, bu bayan zaten beni darp etti diye işte kadına şiddetten yargılandım.
Evet.
Mahkemede şuna kanaat getirdi. Yani haksız tahrik altında, bu zaten kendi ifadesinde suçunu itiraf etmiş. Yani eşim üçüncü kişiyle konuştuğumu anlayınca işte benim boğazımı sıktı falan demiş. Hakim bana ceza vermiş, 1500 lira para cezası.
Evet.
Fakat haksız tahrik altında suç işlendiği için bu cezayı düşürmüş yani.
Evet.
Yani bir de sicilim de bozuldu bundan dolayı.
Evet.
Yani eşim şu an gelse yani midem kaldırmıyor. Yani tekrar birlikte olmak yani çok zor geliyor bana. Çünkü çok kötü şeyler yaşattı.
Hı hı.
Yani gece kalkıyorum, bir bakıyorum eşim affedersiniz soyunmuş. Yani telefonda dostuna soyunmuş. Ben bu şekilde yakalıyorum eşimi.
Oo, oo.
Sonra çocuğumla beni kendi yatak odamıza kapatıyor. Ben her gün kapıyı açık bırakıyorum ki çok sıcak oluyor diye.
Evet,
Eşim kapıyı üzerimize çekiyor, dostuyla çok uygunsuz konuşmalar yapıyor.
anladım. Ve siz bu eşinizin dostu için telefonda soyunduğunu yakaladınız.
Evet, evet.
Anladım, anladım. Bu saatten sonra zaten aynı çatı altında olmanız pek mümkün değil.
Ya şöyle benim de geçmişte hatalarım oldu. Ben dedim ki bak benim de geçmişte hatalarım oldu dedim. Bu yüzden dedim ben seni affediyorum dedim. Yani ne yaptıysan da ne ettiysen de dedim ben seni affediyorum. Bu yuvayı dağıttığımıza değmez, bu çocuğu süründürdüğümüze de değmez dedim. Yani senin ya da benim dedim hatalarım dedim bu çocuğumuza mal olmaması lazım dedim.
Siz de geçmişte eşinizi aldattınız mı?
Aldatma derken şöyle yani İnci abla evliliğimizin en başında bu zaten yabancı değil benim özbeöz teyzemin kızı.
Evet,
Biz evlenmeden önce yani nişanlıyken eşim bana düştüğünü ve kızlığının gittiğini söyledi.
evet.
Ben de dedim ki tamam yani olabilir dedim. İlk önce sebebini sordum. Dedim ki nasıl düştün falan nasıl oldu anlat bana.
Ha,
Anlatamadı, ağladı, sızlandı, kendisini hastaneye attı. Dedim ne oldu?
evet,
İşte ben hastalandım. Yani bana cevap vermemek için numaradan kendini hastaneye attı. Ben de bir daha işte sormak istemedim.
evet,
Yani sorsam bu sefer güvensizlik olacak, araya soğukluk girecek diye sormadım.
evet.
Evlendik eşimle. Evlenmeden önce birkaç defa görüştük kendisiyle. Hatta beni kendi evine dahi aldı.
Hı hı,
Yani bir cinsel birliktelik olmamasına rağmen kızlığından beni sorumlu tuttu. Yani evlendikten sonra. Ya dedim bak ben sarhoş değilim, değildim dedim yani. Çok şükür aklımda başımda. Ben dedim senin düştüğüne inandım dedim yani.
hı hı.
Yani hata da yaptıysan da dedim sen dedim benim teyzemin kızı olduğun için dedim.
Evet,
Ben seni aldım, kabul ettim ve kendime eş ettim dedim. Ama dedim sen böyle yaparak işte beni işte kızdığından sorumlu tutarak beni aptal yerine koyarak sen kendin kaybediyorsun dedim.
evet.
Zaten evliliğin en başında yani evlilik soğuk başladı. Eşime bir türlü ısınamadım yani. Çünkü kendimi aptal yerine konmuş hissettim.
Hı hı,
Hem bana dedi düştüm, kızdım, gitti dedi. Hem de evlendikten sonra dedi ki sensin sorumlusu dedi bana.
hı hı. Anladım.
Ben de evime, eşime yani severek evlendik ama bundan dolayı eşime bir türlü ısınamadım. Ne yaptıysam ısınamadım. Çünkü Yani kendimi aptal yerine konmuş hissettim. Eski kız arkadaşıma mesaj attım. Yani bunda eşim yakaladı.
Hı.
Yani eşimle konuşmadan önceki konuştuğum kız arkadaşıma mesaj attım.
Ha.
O da cevap vermedi bana kendisi. Yani kendisiyle bir gönül ilişkim ya da bir birlikteliğim falan olmadı. Sadece bir mesaj attım yani. Onu gördü. İşte sen işte kız arkadaşına mesaj attın. Ben zaten eşime bahsetmiştim evlenmeden önce. Ben işte geçmişte bu kızla konuşmuştum diye.
Hı hı.
O da onu görünce ister istemez dedi işte gurur yaptı bana.
Hı. Bu evliliğin başında oluyor ama galiba.
Benim evlendikten bir yıl, 2 yıl sonra falan oluyor.
Hı hı. Evet. Sizin mesaj atmanızı yakaladı ama mesajı attığınız kişi size cevap vermedi anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Herhangi bir görüşme falan olmadı. Başka bir kişiyle aldatmanız oldu mu?
Yok, yok, yok.
Olmadı.
Olmadı.
Anladım. Peki geldiğimiz noktada siz ne istiyorsunuz?
Ya ben çocuğum yani çocuğum beni çok üzüyor. Şu anda çocuğum benim yanımda.
Evet.
Çocuğum her gün yani akşam yatmadan önce sürekli dua ediyor. Allah'ım diyor annemi rüyama getir diyor. Ya da akşam yatarken baba diyor annemle beni konuştur diyor.
Evet.
Ben eşim ne kadar bana işte ihanet etse yani o kadar kin nefretle duysam ben son bir aya kadar ben eşimle sürekli görüştürüyordum çocuğumu.
Evet.
Yani o kadar da yani çocuğumu çok seviyorum. Vicdansızlık da yapmak istemedim. Yani eşimin yanına da gönderdim çocuğumu. Yanında da kaldı. Gitti geldi sürekli görüntülü konuşturdum. Sesli konuşturdum. Bir aydır da konuşturmuyorum.
Neden?
Çocuğun neden sürekli gidip beni şikayet ediyorlar. Yani bizi tehdit ediyor, bize hakaret ediyor. Yani bana ceza aldırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Eşim bana diyor ki sen diyor sus diyor. Ailem de diyor işte şey yapsın sana diyor işte güvensin diyor. Ben diyor geleyim tekrar yuvamızı kurtaralım diyor. Ben de diyorum ki bak ben zaten bir senedir susuyorum. Benim çocuğum ortada sürünüyor. Yani bir tarafı yok. Annesine gelse babası yok, babasına gelse annesi yok.
Evet.
Yani daha doğrusu eşimin gönlü var, ailesi engel oluyor.
Hı hı. Hı. Şimdi
Yani eşim ailesine şunu diyor. Yani ben bir hata yaptım ama diyor kocamın yüzünden yaptım. O bana işte sevgi göstermedi.
hı hı.
Ben kendisine güvenemedim. O eski kız arkadaşına mesaj attı. Ben bundan dolayı bu hataya düştüm diye şimdi ailesi beni suçluyor. Yani benim kızım hata yaptıysa da senin yüzünden yaptı diye sürekli beni suçluyorlar.
Hı hı. Yani zeytinyağı gibi üste çıkıyor herkes.
Evet evet ama ben de dedim yani en son bu iş yani bu safhaya kadar gelince dedim.
Hmm.
Ben dedim ki bak ben sizin kızınızı dedim kız olarak almadım. Ben dedim yani onu bütün hatasıyla kusuruyla aldım dedim.
Söylemeseydin keşke ya.
Şimdi hepsi diyor ki sen bizim kızımıza iftira atıyorsun diyor.
Ben bunları bilirdim.
Dedim ki iftira atıyorsam yukarıda Allah şahit dedim.
Bu tür özel şeyler pek öyle ailelere artık yüz göz olmuşsunuz yani, anlatabiliyor muyum aileyle? Yüz göz olunmuş.
Evet.
Siz peki eşiniz anladığım kadarıyla gel bu yuvayı sıfırdan tekrar kuralım, bu işi yürütelim diyor. Sizin buna niyetiniz var mı?
Ya, eşim demiyor aslında bunu. Ben ısrar ediyorum kendisine. Bak diyorum ben sana, senin de hataların oldu, benim de hatalarım oldu. Bu yuvayı düzeltelim diyor. Eşim tamam diyor, sus diyor. Yani eş aileme diyor işte hakaret etme, küfür etme, tehdit etme diyor.
Doğru diyor.
Biraz diyor çeneni tut diyor.
Ha.
Yuvamız düzelir diyor. Çocuğumuz için diyor bir araya geliriz belki tekrar diyor.
O zaman niye onun dediğini yapmıyorsunuz?
Ama
Madem ki bu yuvayı tekrar bir araya getirmek istiyorsanız bırakın onun ailesine laf söylemeyi. Onlar ne söylerse söyleyin, biraz şu ağzınızı kapatın o zaman. Bunu yapmanız şart.
İnci abla şöyle eşim
Bunu yapmanız şart. Kaç cephede savaşabilirsin aynı anda kardeşim? Kaç cephede? 5, 6, 10, 15, 20, 25. O yüzden belli o cepheleri aza indirmek istiyorsak kapatacağız. Şunu ha.
İnci abla ailesiyle de yani yüz göz olmamın sebebi şu. Eşim doğru da olsa yanlış da olsa sürekli ailesine beni kötüledi. Ailesi de hiç
Tamam bak, ben yaşanılanlar olumlu, eşin kabahatsiz, sen kabahatsizsin, şu bu, bak dikkat edersen hiç yorum yapmadım ama gelinen noktada sen çocuk için vesaire tekrar bu aileyi birleştirmek istiyorsan, bunun için adım atmışsan eşin diyor ki sus biraz diyor. Çocuk için biz bir araya gelebiliriz ama sen aileme saldırmayı, tehdit etmeyi, şunu bunu bırak diyor. Bırak. Onlar ne derse desin duymazdan geleceksin. Burada hedef başka bir şeyse eğer. Anladın mı ne demek istediğimi?
Yani ben ailesine hedef almamın sebebi şu İnci abla. Eşim sürekli yani asılsız yani doğru ya da yanlış beni sürekli
Bırak söyleyecek. Sen buna engel olamazsın. Dil her şeyi söyler. Engel olamazsın sen.
sürekli ailesine beni kötüledi ama suçum olmadığı halde kötüledi.
Senin ya onun ailesi yargıç değil, hakim değil.
Ailesi de bir gün beni arayıp da
Kötülerse kötülesin. Ailesi senin için ne düşünüyorsa düşünsün. Sen kendini bildikten sonra isterse bütün dünya benim için kötü desin.
Sen bak akılcı davranmıyorsun, gene duygusal davranıyorsun. Zaten ne yaşıyorsan bu duygusallığın sebebiyle bu duygusal tepkilerin yanlış tepkiler yalnız, bak onları söyleyeyim. Şiddet ne olursa olsun yok. Yani şiddetin karşısındayız, tehdidin karşısındayız, bunlar yok. Sen bu telefonu kapat, bu videoyu da eşine izlet. Eşine de sana da mesajlarım var, o çocuğu harap etmeyin lütfen. Bahtsız Bedevi'yi izlediniz. Bahtsız Bedevi evlenirken teyzesinin kızıyla, teyzesinin kızı işte evlenmeden önce işte şuradan düştüm, buradan düştüm, şuyum şöyle, buyum böyle filan. Neyse bunlar evleniyorlar. Ondan sonra Bahtsız Bedevi eşine ısınamadığından bahsediyor ve kendisinin kandırılmış olduğunu düşündüğü için ısınamadığından bahsediyor. Ve bu nedenle de geçmişteki kız arkadaşına bir mesaj attığını, karısının da bunu yakalayıp konuyu büyüttüğünü, vay sen beni aldattınlara getirdiğini vesaire. Böyle böyle kar topu gibi problemlerin büyüdüğünü karşılıklı güvensizlikle. Kendisinin daha önce kamu personeli olduğunu ama eşinin aldattığı kişinin de aynı dairede mesai arkadaşı olduğunu öğrendikten sonra utancı sebebiyle ki aslında onun utanması gerekmiyor. Diğer üçüncü o kişinin utanması gerekiyor ve bu nedenle işinden ayrıldığından bahsetti. Ve bir yıldır da ayrı olduklarını, eşinin boşanma davası açtığını ve çocuğunun kendinde kaldığını ama her akşam o çocuğun Allah'a dua ettiğini, annemle beni görüştür diye dua ettiğini bahsetti. Evet, çocuk annede kalırsa babayla görüşmek için dua eder. Babada kaldığında annede. Çünkü çocuk için anne baba kalbinde ayrılmıyor sevgi olarak. Ama maalesef biz büyükler var ya, biz büyükler kendi kişisel hırslarımız, kendi kişisel kavgalarımız ve güya birbirimizi cezalandırmak uğruna o çocuk üzerinden çocuğu babaya veya anneye düşman eder hale gelebiliyoruz. İşte burada bakalım o bedeli bu hayat içinde nasıl ödeyeceğiz, onu da hiç sormuyoruz. Öncelikle Bahtsız Bedevi, senin karınla derdin her ne olursa olsun, çocukla ne şekilde konuşurlarsa konuşsunlar, çocuk anneyle görüştür lütfen. Çocuk anneyle görüştür. Ona asla engel olma. Yarın öbür gün çocuk seni bu konuda suçlayabilir ve bu günahın altına girme lütfen. Sonuçta eğer bir araya gelmek istiyorsanız ki öyle söylemişsin, lütfen çocuğunun annesine de bu videoyu izlet. Ben ona da seslenmek istiyorum. Siz ayrılabilirsiniz, boşanabilirsiniz, kendinize farklı hayatlar kurabilirsiniz ama kuracağınız farklı hayatın içinde şu ortak evladınızı düşünmek zorundasınız. Ne yapıyorsunuz? Aklınızı bir kere bir başınıza alın lütfen. Bu evliliği her şeye rağmen konuları kapatıp devam etmek istiyorsanız, yok el alem şunu demiş, yok bu bunu demiş, yok akrabalar şöyle demiş, bunları bırakın. Sizin tek sorumluluğunuz var, boşansanız dahi o çocuğu mutlu etmek, o çocuğu mutlu etmek için medeni bir şekilde görüşmek. Aynı evde yaşamaya mecbur değilsiniz ama oldu ki barıştınız, tüm eski konuları kapatmaya mecbursunuz. O onu dedi, bu bunu dediği bırakmaya mecbursunuz. Çocuk için o evde huzur vermeye mecbursunuz.
Ama olur ki birbirimizden biz aynı eve taşındık, tekrar soğuduk, ayrılacak diyecekseniz bu iş çocuk oyuncağı değil. Evlilik hiç çocuk oyuncağı değil. Gel gülüm git gülüm işi değildir. O yüzden eğer her ikiniz de kendinize güveniyorsanız, aynı hatayı tekrar yapmayacağım diyorsanız, özellikle sen çocuğun annesi, o çocuğu emzirdiğin göğsünü el alemin heriflerine göstermeyeceğine dair kendine güveniyorsan, o zaman lütfen edebinle, lütfen ahlakınla, çocuğun ve kocanınla birlikte o bunu demiş, bu bunu demişleri bırakarak önüne devam et. Çünkü eşin anladığım kadarıyla seninle barışmak istiyor ve başka ellerde, başka gönüllerde olmak yerine çocuğunun başında olmanı sana öneriyorum. Sana gelince bahtsız bedevi, tehditmiş, şiddetmiş, bunlar ne adamlığa yakışır ne insanlığa yakışır. Her ne problem yaşarsanız yaşayın, bunun yeri hukuktur. Kimse kimsenin hakimliğine, savcılığına soyunmayacak bu hayatta. Herkes ne derse diyebilir, dil her şeyi söyleyebilir. Önemli olan biz burada kimle muhatabız? Senin muhatabın karın, senin muhatabın çocuğun. Onlarla eğer tekrar bir arada yaşamak istiyorsan o zaman sen de o bunu demiş, bu bunu demişleri bırakacaksın. Sabırla eşinle birlikte yıktığınız bu binayı tekrar inşa etmeye bakacaksın. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.